Aman aman. Görüyor musun koca dünya? Kız da harap oldu. Çocuk da perişan oldu.
Yalan dünya. Kadıncağız kuş misali uçtu gitti. Anacığım. Feride şu elini öpeyim barışalım. Mezarlıktayız da. He, ölümlü dünya. Yarama tuz basma da artık ver elini.
Yürü kız hadi.
Ya sen torununu görmeden bağrına basmadan mı öleceksin gideceksin ya?
Kız bu gene torun mu dedi kız? Evet torun dedi.
Hayat bir şey yaptığı zaman affediyorsun ama beni niye affetmiyorsun?
Hayat affedilecek bir şey mi yaptı çocuğum? Ha? Senin gibi gitti habersiz çocuk sahibi mi oldu?
O da yaptı.
Ne? Ne yaptı?
Çocuk yaptı.
Ne?
Ey ya Rabbim senin evine yalan söylenmez ama müşkül değil. Kulunun halini biliyorsun. Şimdiden affet beni ya Rabbim.
Cemil, Cemil, Cemil niye sustun çocuğum, konuşsana.
Dedi ki Hayat hamile işte çocuk yapacak.
Oğlum sen bunu nereden duydun? He?
Şeyden, senin şey kadın vardı ya, tuvalden duydum.
Tuval dediyse doğrudur kız. Kız Fatih, ne oluyorum ben de ne?
Şşş.
Hı.
Müjdeli haberi verdim artık affedersin beni. He?
Gel, gel lan buraya, gel.
Anamdı da benim ya. Ya sen bana hayatı dar ettin, dar. Bezdim da bezdim.
Cemil, bana bak. Şimdi ben seni affettim diye yelkenleri hemen suya indirme. Yarın bir gün çocuğun elinden tutup bana getirmeye kalkma sakın.
Ben çocuğu getiremeyeceksem niye ha bu mübarek kabristana yalan söyledim ya? Ben bileyim yapacağımı da dur bakalım yeni başladık.
O kadını hiç sevmezdim. Hatta nefret ederdim ama böyle ölmesi de çok saçma oldu yani. Ben bile üzüldüm.
Bu helvalar yetecek mi sizce Derya Hanım?
Ay saçmalama. Kim gelecek zaten o kadına başsağlığı dilemeye? Bir de yetecek mi diye soruyorsun. Dedim ve kapı çaldı. Hadi sen işine bak, ben bakarım kapıya. Hayırdır?
Aa, başsağlığına geldim.
Saçmalama. Git hemen buradan. Ya olay falan çıkmasın hadi.
Ya ortağımın annesi ölmüş. Bırak da bugünlerde yanında olayım değil mi?
Hı? Kimse yok mu?
Gelmediler daha.
Güzel. O zaman bekliyoruz. Helva kokusu mu o?
Bu sabırsızlığın yüzünden bütün planlarımızı mahvedeceksin Emre.
Bak ben ağımı kurdum ve Hayat'ın düşmesini bekliyorum. Ayrıca dediğin kadar sabırsız biri olsaydım gider gerçekleri Murat'ın yüzüne tokat gibi vururdum.
Doğru. Bir bakıma dört ayak üstüne düştün diyebiliriz. Çünkü Murat'ın annesinin ölmesi senin işine yaradı.
Hı. Nasıl yani?
Çünkü Hayat Murat'ın karşısına geçip aşkım senin annen de yeni öldü ama zaten bu aileden değilmişsin diyemeyeceğine göre.
Yani Murat üzülmesin diye Hayat susacak. O zaman teklifimi kabul edecek. Güzel. Bana bir şey ikram etmiyor musun ya?
Ya abartma. Hadi git artık. İpler elimizdeyken boşu boşuna gerginlik çıkmasın hadi.
Bak sen bana ne git diyebilirsin ne de gel. Ben kafam ne isterse onu yapıyorum. Maşan değilim sen. Anladın mı? Güzel.
Çocuğum benim, gel. Ay yavrum benim, tekrar başın sağ olsun çocuğum.
Sağ ol.
Kendinize dikkat edin.
Hayat, özellikle sen.
Neden?
Ay öyle lafın gelişi ağız alışkanlığı söyleyiverdim çocuğum.
Neyse ben kaçtım.
Hadi görüşürüz. Dikkat et.
Hayat sen gelmiyorsun. Ben Sart'a gideceğim, işlerim var.
Murat sen şimdi o işleri boş ver. Sonra halledersin. Bugün birlikte olalım.
Hayır ben gideceğim.
Ben seni bırakmam ama.
Hayat bak canım burnumda zaten, ne olur uğraştırma beni hadi.
Ben de geleceğim.
Hayat. Gelmeyeceksin. Bakma yüzüme öyle.
Hayırdır inşallah kızım.
Kocan sana niye bağırdı?
Ha, sizin gene aranız falan mı bozuk ha?
Dün annesini kaybetti, bugün toprağa verdi. Müsaade edin de sinirleri bozuk olsun. O da insan yani, taş değil.
Yani tamam doğru söylüyorsun da... şimdi yine de sana bu şekilde bağırması hiç hoş değil yani.
Annen doğru söylüyor kızım. Yani böyle bağırmamalıydı. Hele bu halinle seni el üstünde tutması lazım.
Ne varmış benim halimde? Ne oluyor ya?
Hadi hava soğuk, içeri geçelim hadi. Hadi hadi.
Neredesin?
Evdeyim. Sizde. Annenin helvasını yiyorum. Ama sen yoksun. Murat, orada mısın?
Senin benim evimde ne işin var? Çabuk çık git oradan bak. Bir kere daha söylemeyeceğim bunu.
Ya cenaze evinden kovacak kadar nefret ediyorsun ha benden. Vay be. Ne günlere kaldık ya Rabbi.
Emre, bak asabımı bozma. Çık evimden. Sarte'ye gidiyorum ben. Oraya gel, orada konuşacağız.
Tamam. Bugün seni üzmeyeceğim. Bak. Yine yüzüme kapattı. Buna sinir oluyorum. Görüyor musun?
E kaşınıyorsun ama. Ne dedi peki?
Aramızda.
Nasıl ya? Şimdi Murat Sarsılmaz değil mi yani? Kızım böyle şey mi olur? Ne yaşıyoruz biz ya?
Ya bir de Hayat Allah aşkına şaka yapma ya. Dalga geçme bizimle. Çünkü komik de değil bu.
Kızlar neden dalga geçeyim? Neden inanmıyorsunuz?